Korkusuz Gazetesi yazarı Can Ataklı, bugün kaleme aldığı yazısında Bakanlar Kurulu toplantısının sürekli ertelenmesinin nedenini yazdı. Ataklı, yeni tedbirler alınacağını ancak esnafın tepkisinden çekinildiği için toplantının ertelendiğini ifade etti. İşte Ataklı'nın yazısından ilgili bölüm, Bakanlar Kurulu geçen hafta yapılacaktı ama ertelenmişti. Şimdi yine ertelenmiş, dün yapılması gereken Bakanlar Kurulu toplantısı ileri bir tarihe bırakılmış. Sebebi neymiş? Efendim, ülkemizde son haftalarda art arda yaşanan doğal felaketler nedeniyle bakanların bir bölümü gece gündüz sahada çalışıyormuş. AK Parti Genel Başkanı da kurulu eksik toplamak istememiş. Gerçi Bakanlar Kurulu'nun hiçbir önemi yok. Aslına bakarsanız zaman israfı. Sanki Bakanlar Kurulu toplantısında bakanlar konuşuyormuş gibi yapılıyor. Oysa her şey önceden planlanmış zaten, kurul sadece prosedür gereği toplanıyor, o kadar. Bu açıdan bakınca insan ister istemez, toplansa ne olur, toplanmasa ne olur, diyor. Ama işin arkasında başka şey var, son iki haftaki Bakanlar Kurulu koronaya karşı alınacak yeni kararlar nedeniyle önemseniyor. Her konuda tek başına karar veren AK Parti Genel Başkanı, korona konusunda ise sorumluluğu Bakanlar Kurulu'na yüklüyor. Sağlık Bakanı'nın verdiği bilgilere göre, korona konusunda gidiş iyi değil. Yeni önlem alınması, hatta bazı eski önlemlere dönülmesi gerektiği söyleniyor. Eski önlemlere dönülmesi halinde özellikle hizmet sektöründe ve esnafta büyük tepki oluşacak. İşte saray bunu göze alamıyor bir türlü ve yangın sel bahanesiyle kararları erteliyor. Bana öyle geliyor ki, koronanın çok hasar vermeye başladığını herkese iyice gösterdikten ve çaresiz kaldıktan sonra önlemleri açıklamayı tercih ediyorlar. Bu arada çok ciddi bir sağlık sorunu yaşamışız, kimin uyumunda? Aman iktidara bir şey olmasın, başka şeye gerek yok, ifadelerini kullandı.